Ha, Epureanu.
Epureanu'nun ikinci kartı. Evet, pozisyon on iki. Dakika yetmiş üç. Durum bir bir. Kar da o sırada bayağı bir hızını arttırmıştı. Bir hava topu mücadelesi. Hakem çok yakındı pozisyona, ikinci sarıyı çıkardı. Burada kaptan kırmızıyı görüyor.
Hocam ya bilmiyorum da ya faul verebilirsiniz ama bu tür pozisyonlarda sarı kart çok ağır değil mi hocam?
Burada zaten aynen öyle. Ekuban zaten faul almaya gidiyor. Bak ilk bir, bir açı var mesela.
Evet. Altına giriyor.
Ekuban bakıyor zaten doğaldır. Sant bak şurada. İlk bakıyor zaten ona gidiyor. Zaten stoper çıkacak. Faulse de bak faul olur ama ben kartın çok ağır olduğunu düşünüyorum.
Dikkat ederseniz çıkmadan önce Ekuban zaten rakibine bakıyor hocam.
Evet tabii faul alıyor işte santrafor. Stoperde hava topuna çıkıyor. Ha geldi mi altta kaldığı için kolu geliyor.
Tabii. Dirse, e, aynen.
Altta kaldığı için.
Abi ben de görüş bildireyim mi?
Dirseğe gelmiş gibi geliyor ama
Evet.
Dirsek yüze değdi, ben sarı kart diyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu pozisyon faul değil. Pozisyon devam. Sarı kart hiç değil.
Hiçbir şey yok. Ben evet.
Bu ne? Futboldan nasibini almamış baba. Ya adam yükseliyor vuruyor. Bana ne altta kaldıysa. Kolu gelmiş bana ne abi? Yükselseydin. Yükselmiyor uyanık. Hafif de böyle yapıyor.
Şey olur mu hocam?
Lan art niyetli olan Trabzonlu. Art niyetli olan Trabzonlu oyuncu. Başakşehirli ayağını koyuyor. Çıkıyor yükseliyor. Bak elini böyle.
Hocam
Lanet olsun sana hakem misin diyor. Yüzde yüz haklı.
şeyin etkisi var mı?
Başakşehirli futbolcu yüzde... Ya faul değil ya.
O
Faulü vereceksen ötekine ver. Uyanık, uyanık öteki. Yükselir gibi yapıp, yükselir gibi yapıp hafif de kambur yapıyor.
evet.
Yük... Ama onu çözecek hakem Türkiye'de kaç tane var?
Hocam şeyin altında kaldı.
Türkiye'de kaç tane var bana söylesenize. Bak bakıyor, o geliyor ayağını koyuyor. Bu kaybetmiş pozisyonu Trabzon'da altta. Bakıyor, o yükseldi. Altta kalıyor, hafif de eğiliyor. Faul oluyor ya. Bir de ikinci sarı kırmızı. La yürü git. Yürü git.
Hocam ilk başta beşinci beşinci dakikadan sonra kontrolü kaybetti hakem zaten.
Yürü git. Yürü git abi.
Sırf
Bunların toptan moptan ilgisi yok abi. Bunu FIFA'ya yaptılar kırk yaşında. Bari elli beşte yapsaydınız da yani torunları morunları da FIFA olurdu.
bak
kırkta FIFA yaptılar bizi.
farklı bir ha, ha,
Baksana abi adam geliyor aslanlar gibi yükseliyor. Topa kafayı çakıyor. Öteki altta kalıyor. Bana ne ya? Ve öteki art niyetli. Bakıyor yükselemiyor.
peki hocam hani kart vermedin ama faul versen bu pozisyona.
Kolu gelmiş yok ya. Hayır abi faul de vermem.
Yani faul versen çok fazla bir şey diyebilir misin hani şey diye.
Hayır abi.
Bak kart mesela kesinlikle değil.
Hayır abi faulse, faulse ötekine veririm. Öteki art niyetli. Yükselir gibi yapıp yatıyor, siniyor. Art niyetli. Bakıyor, o geliyor, basıyor, yükselince yapamıyor.
Tam bu açıda bir iki adım, evet.
Eğiliyor. Faulü öteki yapıyor.
Ekuban'ın o iki adımını tam bu açıda gördük herhalde.
Burada Ekuban bakıyor zaten. Burada zaten direkt oraya
Ekuban çıkmadan
Onu evet.
doğru gidiyor. Tabii.
önce aynen bakıyor gözlüğüyle.
Ya faul yapan Trabzon, faulse Trabzonlu.
Düşün, Başakşehir'e faul veriyor ve sarı kart, ikinci sarı atıyorsun. Ya yürü git maçın işine ediyorsun ya.
İşte dengeleri zaten orada bıraktı. Maçın başında o pozisyonda kaldı. Ondan sonra zaten kontrolü kaçırdı.
Bak abi bak Allah aşkına bak.
İyi sıçradığı için.
Şimdi bu hakemin, bu hakem var ya bu hakem. Hani İngiltere'de filan ben hakemlik yapayım desin. Bu pozisyondan sonra bunun lisansını yırtarlar İngiltere'de. Şu pozisyondan sonra hani ikincilikte filan çıkıyor ya, bunu bir görseler dediler geldi yürü git lan senden hakem olmaz.
Evet, evet.
İşte abi.
Orada dirsek yüze çarpıyor diye ben sarı kartı hakem gösterdi diye düşündüm Erman abi.
Bana ne abi? Bana ne abi?
Onun, onun düşüncesi de bence dediğin gibi.
Çıksana yukarıya. Elinde değil ki. Sen yükseliyorsun, o yükselmiyor. Sen yükselip o yükselmeyince dengeni kaybediyorsun. O da yükselse yüzüne falan gelmez el.
Tabii.
Yükseliyor ya adam, top oynuyor, sen de yüksel.
Bak şurada duralım. Mesela çıkmadan önce Ekuban biraz geriye gelirsek bakışı var. Biraz daha geri.
Hı hı. Direkt onun üzerine gidiyor.
Oyuncu eksiltiyorsun ya. Ne demek oyuncu eksiltmek? Oyuncu eksiltiyorsun ya.
Epureanu'ya çıkarken bakın burada direkt çıkmadan önce tabii tabii
Adaleti doğru yerde dağıtacak. Tabii tabii. Santrafor klasik santrafor faul almaya gidiyor burada.
Maç kaç kaç bu sırada?
bir bir.
bir bir.
bir bir.
Buyur.
Dakika yetmiş beş mi?
Buyur.
Evet. Ama işte Mehmet Yılmaz'ın söylemiş olduğu gibi hocam beşinci dakikada
Buyur.
O kaldı hocam orada.
kaldın. Bir de devre arası kesinlikle o pozisyonu izledi.
İzledi. İzledi. Ona rağmen yine penaltıyı da verdi. Hani Başakşehir takımı VAR'a gitti.
O zaman bir tane hata yap abi.
Orada uyardılar. Maçın genelinde hep yaptı hocam.
Eski hakem işte tipi. Bir yaptım, bir daha hata yapacağım. Biz biri, mesela bizden bir oyuncu eksildiği zaman hafta bir de derdik ki aman ha ikinci yarı dikkat edelim. Bizden de birini eksiltecek çünkü.
Ha. Evet evet doğru.
Hep mantık oydu.
Aynen.
Doğru, eskiden öyleydi.
Bunlar sana ne la?
Doğru hocam.
Üç tane eksit. Hak ediyorsun üç tane eksit.
Ya gördüğünü adaletli çalacaksın hocam.
Sana ne abi? Senin elinde mi?
Gördüğünü adaleti.
Hocam hadi, e, hadi eskiden var yoktu hocam.
İşte bak maç nereden nereye geldi.
Şu anda teknolojiyi ciddi anlamda, pozitif anlamda kullanmamıza etken var.
Baksana ya adam ayağını koyuyor, yükseliyor.
Evet.
Yani adam top oynamak istiyor. Sen oynamayana prim veriyorsun. Oynayana atıyorsun. Ya neyse abi, var mı başka pozisyon?
Yine pozisyona yakın karşılaşmanın hakemi Yaşar Kemal Uğurlu. E, Epureanu da tabii pozisyona çok tepki gösterdi. Peki e, bir diğer pozisyonumuza bakalım. Hangisi gelecekti arkadaşlar sıradaki? Evet. Başakşehirli oyuncuların penaltı beklediği pozisyon. Demba Ba Vitor Hugo mücadelesi.
Hiç. Hiç ya. Bence Demba Ba gelmeden zaten bırakmış.
Geç.
Yani hiç yani.
Devam et.
Öyle devam. Berat Fernandez mücadelesi vardı değil mi?
Hmm, kart pozisyon.
O gelsin.
Biz bunu Yalçın'dan izledik bayağı hocam.
Evet.
Bu pozisyonu. Ayağını çekiyor burada bak, tamam var hamlesi. Ama e, Berat bak şimdi ayaklarını zaten çekiyor. Bak oyuncu kaldırmıyor zaten.
Çekti aynen.
Mecburen kayarken de vuracak. Ayaklarını kaldırmıyor zaten.
Trabzonsporlar neden oyunu devam ettirmedin diye hakemi e, yanına gittiler. Başakşehirliler de burada kart beklediler.
Bak.
Neden kart yok e, diye.
Bir defa kartlık pozisyon yok. Yani sakatlansa koyu renk oyuncu sakatlanır, ters geldi. Ayaklarını kesiyor.
Topa da vurdu hocam.
Evet.
Ve hocam topa müdahale ettikten sonra dikkat ederseniz
Berat topa da vuruyor.
Evet.
tabanı içeri çekiyor.
Tabii, tabii şöyle olsa, böyle olsa tamam.
Kavalıyla kayıyor. Aynen.
Ne verdi burada?
Faul. Başakşehir lehine.
Yorumu siz yapın artık, ben yapmayayım hocam. <laughs>
Ya böyle sahanın ağır olduğu, böyle havanın ya zaten belli ağır şartlar. E burada zaten oyuncunun niyetine bakacaksın da tabanı kaldırmıyor zaten.
Yalnız faul değilse Trabzonsporlu oyuncular da aldı götürüyorlar pozisyonu.
Yani öyle şey değil.
Zaten değilse zaten devam ettiriyor Yaşar Kemal Uğurlu. Dönüyor, bakıyor, ondan sonra düdüğü çaldı.
Kimin lehine verdi merak ettim.
Başakşehir kullandı hocam.
Başakşehir lehine hocam.
Yani Trabzonspor yaptı faulü. Berat yaptı.
Pozisyon da akıyor herhalde, dördüncü hakemden mi yardım aldı?
Bu bir de hocam bu bence öteki pozisyonlara göre hiçbir şey. Hakemin yaptı. Hani burada veriyorsa da hani bir şey diyemez. Öteki pozisyonlar çok çok daha kritik.
Burada zeminin azizliği de var mı?
Olmaz olur mu ya? Burada yağmurda oynanıyor. Saha ağır.
Ama Berat'ın burada iyi niyeti de ortada.
Evet.
Şimdi topa müdahale yaptıktan sonra dikkat ederseniz çekiyor. Tabii o kaymanın etkisiyle hocam kavalı oyuncuya çarpıyor.
Evet.
Ya şu hareket var zaten. Dediğin gibi Yalçın ayağını katlıyor zaten.
Bakın çekiyor direkt aynen. Ve çok kısa mesafe olduğu için hani e, çarpmama şeyi yok.
Taban olsa
Ancak
Karar doğru mu?
ben burada çok fazla bir hocam daha iyi bilir ama ben burada yani faulü verse de olur.
Kontrolsüz hareketten verebilirsin faulü.
Verebilirsin.